Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha. Amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Ala Resulina Muhammedin salavat. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah Fıtratın Şehadeti Sadıkadır bölümünü okuyacağız Lemaat'tan. Lemaat, Risale-i Nur'un özü hükmünde, özeti hükmünde, fihristi hükmünde Cenab-ı Hak bir Ramazan ayında üstadımıza nasip etmiş. O da kaleme almış, bize de hediye etmiş. Allah üstadımızdan ve bütün ulemalardan, peygamberlerden ebeden razı olsun. Amin. Fıtratın şehadeti sadıkadır. Yani fıtrat yalan söylemez. Fıtrat bir şeye şehadet etti mi sadıktır, doğrudur. Fıtratta yalan yoktur. Fıtratta yalan yoktur. Ne dediyse doğrudur. Çekirdeğin lisanı meylini müder, ben sümbüllenip meyvedar, doğru çıkar beyanı. Fıtratta yalan yoktur. Ne diyorsa, ne dediyse doğrudur. Çekirdeğin lisanı, yani çekirdeğin içerisinde ağaç olabilecek bir özellik var. Bunu da biz tecrübeyle anlıyoruz. Yani bu elma çekirdeğidir. Elma çekirdeğini biz uygun şartlarda, uygun zeminde ekersek bundan Allah bize ağaç nasip eder. O ağacın da o çekirdeği bizimle konuşuyor adeta. Ben elma çekirdeğiyim. Beni uygun zeminlerde ekerseniz Allah'ın izniyle, Allah'ın keremiyle size ben ağaç veririm. Yani ağaca inkılap ederim. O ağaçtan da size ben meyveler veririm. Elmalar veririm, ihsan ederim. Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla, ikramıyla. Şimdi baktığımız vakit çekirdeğin bu lisanı ne diyor bize üstadımız? Çekirdeğin lisanı içindeki meyli nümü der, yani büyüme meyli, ağaç olma meyli. Diyor ki ben sümbüllenip meyvedar, yani sümbüllenip meyvedar olacağım, meyve vereceğim. Doğru çıkar beyanı. Ne zaman anlıyoruz bunu? Toprağın altına attık mı, Belli bir zaman sonra o çekirdek bize bakın siz de bana güvendiniz, ben de size bunu söylemiştim. İşte size verdiğim sözü tutuyorum ve meyve ağacı size veriyorum. Meyvelerimden de afiyetle yiyiniz. Beni tasdik ettiğiniz için meyve size helal olsun. Bunun lisanı doğru konuştu. Yumurtanın içinde derin derin söyler hayatın meyelanı. Bir de yumurtaya geldik. Yumurtada biz yine tecrübeyle biliyoruz ki bunu kuluçkaya yatırdığımız vakit ya da yattığı vakit Cenab-ı Hak bunun vasıtasıyla bize piliç nasip edecek. Civciv nasip edecek. Neticede tavuk nasip edecek Allah. İşte bunun bir konuşması var. Ey insanlar! Allah bana bir özellik vermiş. Şu özelliği güzel şartlarda değerlendirirseniz bundan siz civciv alırsınız. Ondan sonra büyüdüm mü tavuk olurum. Sonra da afiyetle beni kesebilirsiniz. Ondan sonra yumurtalarımdan istifade edebilirsiniz. Ve benim bu manadaki sadık olan lisanımı denemek isterseniz, görmek isterseniz beni de bu manada kuluçkaya yatırın diyor. Yumurtanın içinde derin derin söyler hayatın meyelanı ki ben piliç olurum. İzni ilahiyle olur. İzni ilahi ola. Dolayısıyla Allah'ın izniyle olur ama Allah da ona bir plan, bir program, şifreler vermiştir. İşte biz yani telahuk-ü efkar ile, fikirlerin birleşmesiyle ta Hz. Adem babamızdan bu yana istifade edeceğimiz bütün hayvanların bu manadaki yumurtalarından, nütfelerinden, ondan sonra özlerinden biz anlıyoruz. Bütün bitkilerin çekirdeklerinden, tohumlarından anlıyoruz. Neye ihtiyacımız var? Mesela karpuza. Onun çekirdeği diyor ki beni ekersen karpuz olan meyvemi yersin. Onun şehadeti sadıktır. Fıtratı doğru söyler, yalan söylemez. Aynı şekilde yumurtada diyor ki sen benden istifade etmek istiyorsan, neslimin de devamını istiyorsan beni kullan. Bazılarından civciv al, bazılarından da bu manda yumurtayı afiyetle ihtiyacın için kullanıp yiyebilirsin. Biz de bunun o dilini, o lisanını bildiğimiz için ve lisanın da sadık olduğunu bildiğimiz için onları bu manada kullanıp istifade ediyoruz. Bir avuç su, bir avuç su, bir demir gülle içinde eğer niyet etse incimat, bir avuç su, demir bir nesne içerisinde, ondan sonra bir gülle içerisinde, bir boru içerisinde eğer incimat etse, yani donsa, yani buzlansa, burudetin zamanında, yani sıfırın altındaki soğuk zamanda, donma zamanında ne olacak? Su donacak ama bu suyun fıtratının bize bir işareti var. Bize su diyor ki, bakın Soğuk olabilecek yerlerde sakın beni demir bir nesne içerisinde bırakmayın. Herhangi bir nesne içerisinde bırakmayın. Çünkü donarsam içinde bulunduğum şu boruyu, şu nesneyi, şu kutuyu patlatacağım. Dikkatli olun diye bu manada bize haykırıyor, söylüyor. Dinlersek istifade ederiz. Dinlemezsek cezasını, tokadını yiyeceğiz. Bir avuç su, biz Erzurum'dayken mesela bunu çok defa görüyorduk. Eksi 10, 15, 20, 30 derecelere çıkan soğuklar vardı mesela. Burada bakıyorsunuz ki boru içinde su var. Su da dondu mu ondan sonra bakıyorsunuz ki demiri patlatıyordu. Bir avuç su bir demir gülle içinde eğer niyet etse incimat, burudetin zamanı yani soğuk zamanda içindeki inbisat meyli, yayılma meyli, ondan sonra yayılım özelliği der. Genişlen bana lazım fazla yer. Çünkü suyun bir özelliği var. Donduğu vakit genişliyor. Başka şeyler mesela demir. Donduğu vakit büzülür. Isındığı vakit genişler. Ama su enteresan. Böyle bir özelliği var. Bunu da tabii çok hikmetleri olabilir. Ama bir hikmet de şu. Eğer su donduğu vakit genişlememiş olsaydı, dolayısıyla özgül kütlesi bu manada düşmemiş olsaydı, o zaman denizlerde donan su kütleleri suyun altına gidecekti. Kütlesi fazla olduğundan dolayı, sudan daha fazla, özgül kütlesi daha fazla olduğundan dolayı suyun altına gidecekti ve suyun altındaki hayat sahibi olan mahlukatın donmalarına vesile olacaktı. İşte Cenab-ı Hak böyle bir kanunu ilahiyle onlar donarken genişler su yani. Ondan sonra da suyun altında değil üstünde olmasına bu manada Cenab-ı Hak kanunuyla yol açmış oluyor. Adeta emir vermiş oluyor. Suyun altına gidip de oradaki hayat sahibi olan hayvancıkları dondurmana izin vermiyorum manasında ilahi bir adeta ona bir emir var. Genişlen bana lazım fazla yer. Bir emri bir emani, amansız bir emir veriyor o su, o demire ya da içinde bulunduğu o kaba. Metin demir çalışır. O metin olan, o sert olan normalde sudan daha serttir, daha katıdır. Metin demir çalışır, onu yalan çıkarmaz. Onu yalancı yapmaz.
Belki onda doğruluk, sudaki doğruluk hem de sıdkı cenani, yani kalpten gelen bir sıdk var, bir doğruluk var. Yani ben kalpten konuşurum diyor. Ben doğruyum diyor bir insan. Sen de buna güven, sen de buna inan. Su da adeta kalbinden gelen, kalbinin derininden gelen bir ses ile ben donduğum vakit genişliyorum, ben içinde bulunduğum kabı da patlatırım. Sakın böyle bir yanlışa girmeyin diye bizimle adeta konuşuyor. Dinleyenler tedbir alır, dinlemeyenler tedbir almaz ve zarara girer. O demiri parçalar. O su donduğu vakit, buz olduğu vakit demiri parçalar. Şu meylanlar, şu meyletmeler, fıtratın verdiği o meyiller bütün birer emri tekvini. Kainatta Allah'ın koyduğu tekvini emirlerdir. Birer hükmü yezdani, Allah'ın birer hükmüdür, emridir. Birer fıtri şeriat, şeriatın fıtri kanunlarıdır bunlar. Birer cilve-i irade, Allah'ın kainatta koyduğu bir iradenin cilvesidir. Allah'ın cilvesinin de iradeleri de olarak da kabul edilebilir. Yani Allah o suyun donmasını istedi, o su da onu yapıyor. Cilve-i irade. İrade-i ilahi, Allah'ın iradesidir bu. O mahlukun bizzat kendisi ezelden getirdiği bir fıtrat değil. Çünkü ezeli değil hiçbir mahluk. Dolayısıyla bütün mahlukat hadistir. Sonradan var olmuş, yaratılmış. Allah onlara o fıtratı vermiştir. Çünkü Allah fatırdır, fıtratları verendir. İdare-i ekvani, kainattaki kevn, kainattaki idare de böyle olur. Emirleri şunlardır. Birer birer meylan, bütün mahlukatta bu manada meylan var. Mesela havada ışık taşıma özelliği var. Bu bir meyildir yani. Ondan sonra bir fıtrattır bu mesela. Bulutlar teşekkül eder. Ondan sonra da dünyanın her tarafını Allah'ın izni keremiyle dolaşır ve ihtiyaç olan yere, Allah'ın razı olduğu, istediği yere de damlaları böyle adeta sağmak suretiyle Allah indiriyor. Fıtrat bulutta, fıtratı veren Allah. Birer birer imtisal, evamiri Rabbani, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine imtisal vardır. Bütün mahlukattaki özellikler böyledir. Şimdi baktığımız vakit bizim şu anda insanlık olarak kazandığımız ve kaybettiğimiz noktaları da bir analiz edelim. Mesela çocuklar bizim sözümüzü dinlemiyor diyoruz. Tamam, peki sen fıtratına muvafık bir cereyan verdin mi? Mesela çocuğun o fıtratıyla meşveret ettin mi? Bazı çocuklar hareket etmekten, bazıları daha çok oturmaktan belki hoşlanıyor. Bazıları farklı farklı şeylerden hoşlanır. Birisi çok konuşmaktan hoşlanır. İşte bu fıtratını yapma, etme, tutma demek değil, fıtratına muvafık bir cereyan vermek suretiyle olacak diyor üstadımız.
Yani birisi diyelim mesela, yani oturup çalışmıyorsa ille de çalış, senin şöyle olman lazım demek o çocukların fıtratıyla adeta alay etmektir ve zıddına hareket etmek olduğu için de zıddıyla tokat yiyoruz. Demek ki onu farklı bir şekilde değerlendirmek lazım. Şu ülkeye ve şu dünyaya tüccar insanlar da lazım. Savaşçı insanlar da lazım. Ondan sonra hareketli insanlar da lazım. Şoförlük yapacak insanlar da lazım. Bununla beraber ilim adamı, bilim adamı, ondan sonra idareci olacak insanlar da lazım. Bazıları ya ben diyor memur olmak istemiyorum ama zorluyorlar ki illa memur oluyor. Olmak istemiyor adam. Fıtratı buna uygun değil. Kendisi de bunu haykırıyor, söylüyor. Yumurta ben ileride piliç olacağım diyorsa ve buna inanarak sen tedbir alıyorsan, yol gösteriyorsan elbette bir gencin de bu manadaki fıtratı bunu söylüyorsa sen bir anne baba olarak yine nasihatını yaparsın ama neticede onun işine fazla bu manada zorlamalı bir şekilde karışamazsın. Karıştığın vakit çünkü o çocuğu daha sonra kırmış oluyorsun. Bununla beraber kadınların fıtratını iyi okuyamıyoruz toplum olarak. İyi okuyamadığımız için de o zaman kadınları da biz bozmuş oluyoruz ve kadınların da Allah muhafaza yanlış bir mecraya girmelerine biz adeta yol açmış oluyoruz. Şeriatta kadınların özelliği anlatılmış. Sen de kendi eşini, kendi kızını, kendi bacını, kendi anneni güzel bir şekilde, yani bir insan olarak aklımızı kullanıp onların fıtratlarını çözmek ve onların fıtratlarıyla adeta meşveret etmek suretiyle adeta fıtratı ne söylüyor, özelliği ne söylüyor bunun, onu da çözdük mü ona göre de muamele etmek icap eder. Muamele ettin mi sen o zaman ondan zarar görmezsin, zararı da yöneltmiş olmazsın. Erkeklerin de fıtratını okumadığımız için şu anda cemiyet, şu anda toplum ciddi manada zararda, ciddi manada sıkıntıda. Onun için erkeklerin de fıtratlarıyla iyi bir şekilde meşveret etmek lazım. Fıtratlarını iyice çözmek lazım ki cemiyet, ondan sonra toplum hayatı güzel bir hale gelebilsin ve girebilsin. Bunu yapmayan toplumlar batar, bunu yapan toplumlar güzel bir şekilde hayatlarını devam ettirir. Şimdi baktığımız vakit her şey, bizim de yaptığımız şeyler, aslında onların da onlara yüklediğimiz bir fıtrat, bir özellik var. Farklı bir şey onlardan istemiyoruz. Mesela kameraya sen yapılan şeyleri, ondan sonra işte çekim yapılmak istenen şeyleri çekeceksin, hafızana dolduracaksın diye bir komut vermişiz. Fıtratına böyle bir şey yüklemişiz. Sen süpürge makinesi olman lazım diye onun fıtratını bozamayız, değiştiremeyiz ve zorlayamayız.
Onu bu manada kullandığın vakit güzel bir şekilde fıtratından istifade etmiş oluruz. Lamba da fıtraten şunu söylüyor. Ey insanoğlu, sen bana bir özellik yükledin, bir fıtrat yükledin. Karanlıkta kaldığın vakit düğmeye bastığında ben seni aydınlatırım. Hayır, sen bundan sonra şunu yapacaksın dediğimiz vakit hem onu bozmuş oluruz hem kendimiz de istifade etmemiş oluruz. Bununla beraber televizyona da bir fıtrat vermişiz. Ondan farklı bir fıtrat istemek yanlıştır. Sen niye kamera vazifesi göremiyorsun deyip, cep telefonu vazifesi göremiyorsun deyip onu bu manada zorlamak ve ille de böyle ol demek onun fıtratını bozmaktır, ayarlarıyla oynamak demektir. Dolayısıyla bütün her şeyi bu manada mesela elektrik ne diyor? Bana yaklaşma yakarım diyor, çarparım diyor mesela. Hayır, ille de gelip sana ben yanaşacağım, seni tutacağım, sana sarılacağım dediğin vakit o elektrik sana ceza verir, haddini bildirir. Fıtratımı okuyamadığın için sana ceza veriyorum diyecek ve fıtratının gereğini yapacaktır. Bununla beraber insanoğlu kainatın fıtratını çözdüğü vakitte rahat ediyor. Kainatın fıtratını yakalayamadığı vakitte hiçbir iş yapamıyor. Mesela bazı insanlar dediler ki, misal diyorum, denizin altında saatlerce, günlerce kalabileceğimiz bir yol yapabiliriz. Bir alet bulabiliriz. Bazıları da bunlarla alay etti. Oysa Allah bize fıtraten bir akıl vermiş. Denizin altında kalan mahlukatın nasıl kaldıklarını, hangi şartlar altında orada kalabileceğimizi güzel bir şekilde tespit edebilecek bir özellik vermiş Allah bize. Onu tespit ettik mi, denizin fıtratını ve orada kalacak insanların fıtratını güzel bir şekilde okuyabildik mi, bununla alakalı denizaltıyı böylece yapabilecek bir durumu Allah bize nasip ediyor. Fıtratını okumadın mı, baştan da bu iş olmaz deyip kesip attın mı, o zaman denizaltını Allah sana nasip etmez. Bununla beraber insan daha uzak yerlere daha kısa mesafeyle, süreyle ulaşma gibi bir ihtiyacı hissetti. Peki mümkün mü bu? Şöyle yaparsak, böyle yaparsak mümkün dedi bazıları. Bazıları karşı çıktı. Karşı çıkmanın manası yok ki. Adam fıtratını okudu bu eşyanın, fıtratını okudu bu mevcudatın, bu mahlukatın. Böyle bir şartla, şartları yerine getirmekle biz insanları daha kısa bir mesafeyle, süreyle daha uzun bir yere gönderebilecek bir şey yapabiliriz dedi. Ve treni buldu, arabaları buldu, hızlı treni buldu, ilahir.
Yine kainatın fıtratını havada yüzen, havada uçan kuşların, ondan sonra kartalların özelliğini analiz etti. Fıtratlarını okudu. Peki bunlar hangi şartlarda burada yüzebiliyor? Peki insanoğlu böyle bir şey yapsa acaba böyle bir yol açılabilir mi diye çok düşündü. Mesela İspanya'da, Endülüs'te Müslüman olan İbn Firnas isminde bir zat varmış. İlk havada uçan belli bir süre olan insanoğlu unvanını şu ana kadar taşıyor. Ve İbn Firnas festivalleri düzenleniyor hala onun adına. Bununla beraber tarihte yine çok bu manada uçuş denemeleri yapmış olan insanlar var. Müslümanlardan da var, gayrimüslimlerden de var. En son balon bulundu. Bir nebze daha ileriye ve daha farklı bir seviyeye gidildi. Belli bir zaman sonra farklı şeyler, farklı şeyler. Sonra tonlarca ağırlıktaki demiri, tonlarca ağırlıktaki kargoyu, yükü, yüzlerce insanı içinde bulunduran, barındıran uçakları Allah'ın izni keremiyle kainatın fıtratını, mevcudatın fıtratını, havanın fıtratını, insanın da orada durabilecek özelliği ve fıtratını insanoğlu okudu ve böylece insanlığa uçak dediğimiz bir şeyi hediye ettiler. Bununla beraber insanoğlu acaba Ay'a gidebilir mi diye yine uzaya gidebilmenin yolunu, fıtratını okumaya başladı ve Allah insanların Ay'a gitmelerine, şimdi Mars'a yol açılıyor, gidebilmelerine bu manada kapılar açıyor. Zaten kapılar açık, sen gidebilirsin ama bu fıtratı okuyamayan, bu yolu açamayan insanlara bu kapı kapalı durdu. Ama fıtratı okuyan ve kapıyı açmaya çalışan ve bunun için ciddi manada aklını ve hissiyatlarını, fıtratını güzel bir şekilde konuşturan insanoğluna Allah böyle kapılar, böyle yollar açmış oldu. Bununla beraber manevi alemde her bir peygamberin getirdiği şeriat farklı. İnsanların özellikleri zamanın geçmesiyle, fıtratların adeta değişmesiyle Cenab-ı Hak aynı zamanda peygamber göndermiş çeşitli yerlere, her bir yerin insanın fıtratına göre özel şeriatlar Allah göndermiştir. O fıtratı yaratan Allah ona uygun bir şekilde şeriatlar ve ilahi kanunlar göndermiştir. Zamanın değişmesiyle şeriatlar değişir diye bir genel kaide oluşmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra mücedditleri Allah gönderiyor. Niye? Çünkü insanlık devamlı fıtraten, yani yaşayış itibariyle, sosyal hayat ve toplum hayatı itibariyle söylüyoruz. Fıtratını bu manada devamlı ne yapıyor? Değiştiriyor ve devamlı kemale, tekemmüle doğru gidiyor. İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu zamanda artık uzun uzun zamanlarda elde edilen ilimlerin tahsil edileceği zaman değil diyor.
Uzun uzun zamanlarda velayet yoluna giden insanların artık zamanı değil diyor. Seri üseyr olan bu zamanın evladına kısa ve selametli bir yolu, bir tarikı ihsan etmek rahmeti hakimenin şanındandır. Bu da bir fıtrattır. Allah'ın Rahim isminin fıtratını, Hakim isminin fıtratını Üstad Bediüzzaman Hazretleri okudu. İnsanların da fıtratlarını artık uzun zaman bir şeyi elde etmeyi kabullenemeyen ve o yoldan yürümek istemeyen bir fıtrat taşıdığını üstadımız Allah'ın izniyle anladı ve kısa zamanda tahsil edilebilecek hem medrese ilimlerini hem manevi ve tasavvufi ilimleri beraber verecek bir eseri Allah'tan istiyor ve ona göre çalışıyor ve Allah da Risale-i Nur diye bir eseri bu asrın fıtratının nazarına, istifadesine böylece sunmuş oluyor. Ben Mevlana zamanında gelseydim Mesnevi yazardım. Hazreti Mevlana bu zamanda gelseydi Risale-i Nur'u telif ederdi mealindeki ifade tam bu fıtratı okuyabilmenin bir neticesidir, bir meyvesidir. Böylece Risale-i Nur bu asrın insanlarını hem tenvir etmiş hem kıyamete kadar tenvir etmeye inşallah muvaffak olacaktır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Massalavat.